Ergenekon davasında mahkemenin verdiği kararlara karşı yurtseverlerin sergilediği dik duruş AKP cephesinde telaşa neden oldu. AKP sözcüsü Hüseyin Çelik, İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'i ve Silivri Özgürlük Buluşması'nı düzenleyen kurumları hedef aldı. Her yer Silivri, her yer taarruz sloganını eleştiren Çelik, PKK'lı Şemdin Sakık'ın davada gizli tanık olmasını da savundu. Ergenekon Mahkemesi'nin yurtseverleri mahkum etme girişimi karşısında Türk milletinin sergilediği büyük direniş AKP cephesinde tedirginlik yarattı. AKP sözcüsü Hüseyin Çelik, Ergenekon davasında verilen cezaları savunmaya geçti. Çelik, ben bu mahkemeyi tanımıyorum şeklindeki bir tavır hukuk devletinde geçerli olan bir iddia değildir dedi. Çelik, mahkeme Sayın Haberal'ın da aralarında bulunduğu 21 kişi hakkında da tahliye kararı verdi. Bu kararı da mı tanımayacaksınız? Bu bir çelişkidir sözleriyle CHP'nin kararlar karşısındaki tutumunu eleştirdi. AKP sözcüsü Çelik, her yer Silivri, her yer taarruz sloganından duyduğu rahatsızlığı da dile getirdi. Çelik, mahkemede her yer Silivri, her yer taarruz, Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyeceksiniz. Sevsinler sizi. Mustafa Kemal hayatta olsa size patates soydurmazdı. Atatürk'ü niçin emelleriniz için kullanıyorsunuz diye konuştu. Çelik, PKK'lı Şemdin Sakık'ın gizli tanık olmasını da savundu. Şemdin Sakık, Öcalan, Doğu Perinçek, Yalçın Küçük ilişkisine dair tanıklık yapmıştır diyen Hüseyin Çelik, PKK ile ilgili tanıklık yapmışsa bunu kim yapacaktı? PKK'lı yapacaktı. Mahkeme Çakal Carlos'u falan dinleyecek değildi dedi. Hüseyin Çelik, Silivri Özgürlük Buluşması'nı düzenleyen kurumları da hedef aldı.